Aryan?
Mahua. Ha? Mahua.
Ben neden garip hissediyorum?
Sen iyi misin?
Evet.
Bunu yapan kimse bedelini ödeyecek. O kişiyi öldüreceğim. Sen merak etme. Hı?
Aryan neden bana garip geldi?
Hadi.
Neler oluyor? Neden garip hissediyorum?
O hainin yerinde ben varım. Eğer o pislik Mahua'ya zarar verirse onu öldürürüm. Eğer ki Mahua'ma dokunacak olursa onu bin parçaya bölerim. Hiç kimse kalıntılarını bulamaz. Viren! Ah!
Bunu bana nasıl yaparsın ha?
Çek elini kızımdan.
Bak sen bu meseleye karışmaya kalkma. Geri çekil. Sen, Tanrı'ya yemin ederim ki seni şuracıkta boğmak, öldürmek istiyorum artık. Ama ben Mahua'yım, Celum değil. Şimdi kulaklarını aç ve beni dinle. Aryan ve ben birbirimize bağlıyız. Bu yüzden bu basit oyunlarla bizi asla ayıramazsın.
Ne kadar da aptalsın Mahua. Şu an seninle odaya giden kişi kocan Aryan değil, Viren. Bir de duygulardan bahsediyorsun.
Mahua.
Neler oluyor Tanrım? Ona karşı neden bu kadar garip hissediyorum? Aryan, nedense benden bir şey sakladığını hissediyorum. Bilmem gereken bir gerçek var ama sen bana söylemiyorsun. Söyle Aryan, ne oluyor?
Mahua'yı kurtarmam gerek. Bir şeyler yapmalıyım. Buradan bir şekilde çıkmalıyım. Çıkmam gerek.
Söyle Aryan, benimle konuşabilirsin. Bana gerçeği söyle.
Mahua, benim senden sakladığım bir şey var. Ama bunu sana söyleyemem.
Ne gerçeği?
Ve ben ailemize varis vermek istedim ve babamın kurduğu o plana dahil oldum. Ben seni kandırdım. Sana kötü davrandım Mahua. Ve bu beni içten içe kemiriyor Mahua.
Bunu neden yaptın?
Çünkü babam öz annemi bir yerlerde esir tutuyor. Mahua, çok büyük bir günah işledim. Çok çok büyük. <laughs> Bu affedilmez bir şey. <laughs> Şimdi beni sakinleştireceksin. Ben de sana sarılıp Arya'nın yerini alacağım. Sonsuza kadar.
Biliyorum Aryan. Bunlar senin için kolay değil. O sahtekar. O sahtekar yüzünden işini ve kimliğini kaybettin. Bunlar kolay değil.
Benim için tek mutluluk sensin. <laughs> Sen benim hayatımsın. Canımsın. Her şeysin.
Sanırım Arya'nın bana bu kadar garip gelmesinin sebebi bu. O çok üzgün.
<laughs> Bana biraz daha yaklaş. <laughs> Mahua.
<laughs> Yangın.
Aryan'a ne oldu?
Bekle Mahua. Birazdan senin yanında olacağım.
Baba! Baba!
Hey, ne oldu? Neden son ses bağırıp duruyorsun öyle?
Babamla konuşmam gerek. Oğluna nasıl böyle bir şey yapabildiğini sormak istiyorum artık.
Öyle mi? Demek sen de bunu biliyorsun. Arya'nın annesini esir aldığını yani.
Siz bunu biliyor muydunuz?
Ama Aryan söylemedi mi? 1 milyon karşılığında annesi serbest bırakılacak.
Ama oğlunuza bunu nasıl yapabildiniz?
Ah, bana bir şey anlatma. Eğer onu umursuyorsan gidip parayı bul ve annesini serbest bırak.
Hey!
Bu ne oğlum? Niye beni bu kadar kötü olmaya zorluyorsun? Söyle. Sana daha önce tatlı dille anlattım. Ama tavrın aynı. Tamam, sana başka bir gerçeği anlatayım. O nefret ettiğin çocuk. O çocuk var ya, senin abin. Evet. Şimdi benim dileğimi yerine getirecek. Hangi dilek sence? Biliyor musun? Ailemize varis verme dileğimi. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.